Arkadaşlar merhaba. Mantar türlerini tanımaya devam ediyoruz. Bakın burada çok güzel bir russula türümüz var. Russula cyanoxantha. Yani sırtı gökçe mantarımız arkadaşlar. Meşhur sırtı gökçe mantarımız. Ee, bakın tipik bir russula, sap tebeşir gibi kırılıyor. Zaten russulanın bir diğer e, tanımda biliyorsunuz kırılgan mantarlar. Bakın şapka, genç örneklerdeki şapka ve e, daha yaşlı örnekteki şapka farkına bakar mısınız? Bu daha da yaşlı örneklerde daha da koyu yeşile kadar dönüyor arkadaşlar. E, ben bu sene denedim. Güzel bir e, russula türü, yenilebilir, lezzetli. Bakın bu özellikle bu genç örnekler çok güzel arkadaşlar. Russula virescens'e yani küflü mantara göre biraz bir tık daha e, koyu bir tadı var diyebilirim. Virescens bir tık daha hafif ama bu da bunun tadı bir tık daha yoğun ama e, inanın güzel bir tadı var. Mantarımızdan emin olduktan sonra tüketmenizi tavsiye ederim. E, mantarımızı bakın bu şekilde, yani kurtsuz örnek bulmak zor. Özellikle bu zamanda şu an yani sıcakta e, pek dayanan bir mantar değil. Direkt en ufak çıkanları bile arkadaşlar kurtlu olarak çıkabiliyor. Bakın şu küçük örnekte dahi kurt olması olası. Mantarımız e, çok hani karıştırılabilecek mantar değil. Amanita türlerinde biliyorsunuz çok en tehlikeli tür olan Amanita phalloides, yani köygöçüren mantarını şapka olarak kısmen renk benzerliği olsa da sap kısmından, e, şapkadan, volvodan e, ve yüzükten kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Bunlar dikkat etmemiz gereken hususlar arkadaşlar. Ama sırtı gökçe e, inanın güvenle tüketebileceğiniz lezzetli türlerden biri. Özellikle bu şekilde genç örnekler bulabilirseniz harika mantar. İnşallah sizlere de denk gelir. Zaten biliyorsunuz e, yaz başından sonbahar sonuna kadar bulmanız mümkün mantarımızı. Genelde meşeliklerde ve kayınlıklarda bol miktarda oluyor. E, yani bulursanız tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.